Sen tek başına yapabiliyor musun bunu?
Evet.
Oo, ne kadar yükseğe çıktın ya. Ama bunu yapmak birazcık tehlikeli. Sen benim elimi tut, öyle in, tamam mı?
Abi çıkması iyi.
Evet, tek başına inersin ama daha küçüksün yine de. Dikkat etmen gerekiyor.
Hoppa.
Hoppa.
Ama
Tebrik ederim seni. Şimdi abine bakalım o ne yapıyormuş. Evet, sen de bunu mu yapıyorsun? Bravo sana. Dengede durabiliyorsun güzelce.
evet.
Sana yardım etmem gerekiyor, evet.
Yapma.
Tamam. Gel tut bakayım elimi.
Sen yapma.
Tamam, bir şey olmaz Selim. Evet, abisi bitirdi. Sıra Selim'de ama Selim daha küçük olduğu için ona ben yardım ediyorum, değil mi? Evet, bravo. Sen de bunu yaptın. Hadi bakalım. Bekleyin, yavaş yavaş yapın. Dikkat edin. Dikkat edin. Evet, süper, süpersiniz. Çok güzel. Bunlar birazcık denge istiyor. Biraz zor olabilir sizin için. Ama yapabilirsiniz. Evet, abisi bitirdi. Aa, Selim yine bunun üstüne mi çıkıyor?
Tek başına yapabilir.
Ay, bravo, tek başına yapıyorsun ama bu çok yüksek. Biraz dikkat etmen gerekiyor bunun için. En tepeye kadar çıktın, tamam, şimdi bana elini ver. Çok yüksektesin. Ay, ne yaptın? Dikkat et.
Yapma ama sen yapma. Abi
Yardım etmek lazım, evet. Bence sen bu tür şeyler için daha küçüksün. Küçük çocuklar bunları pek yapmamalı. Bunda en yukarıya kadar çıkma, in şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, in artık. İn artık. Aferin sana.
Çok zor.
O çok mu zor?
Evet. Bak, bak, bak.
Evet.
Bunu da yapayım. Bari bak.
Evet. Ama çok yukarı çıkma. Yeter o kadar.
Oy, asıl
Yavaş yavaş in. Çok yüksekte değilsin. Evet.
Hadi.
Tamam. Şimdi bir de şuna geç tekrar. Dengeye geçin bakalım. Yok, bu dengeye geçin ikiniz beraber. Önce bu sefer Selim geçsin, sonra Talha sen geç.
Tamam.
Hadi bakalım. Tut elimi Selim.
Ama tutma beni düşme.
Düşmez misin? Bu sefer kendin mi denemek istiyorsun? Abin bilmiyor şu an. Sen geçiyorsun.
Hoppa.
Hoppa. Evet, kendin. Ay, dikkat et ya. Biraz tehlikeli sanki bu da ama başarabilirsin. Bravo sana. Evet.
Selim şu anda geçiyor ve bitirmek üzere. Bravo, şimdi abisi başladı. Evet, abisi de aynı şekilde tek başına gidiyor. Abisine de bravo. Ve abisi de bitiriyor. Evet, şimdi bir de Selim'in yanına gidelim. Ay Selim, bizi bırakıp gitmişsin hemen ya. Ay dikkat et. Hop hop. Evet, sen geçiyorsun ama bu da biraz zor sanki ya. Geçtin bile, çok hızlı bitirdin. Tebrik ederim seni. Ne yapıyorsun sen? Evet, kilitledin ya. Aa, açık kalmış. Ben de kilitledi sandım arkadaşlar Selim. Giremeyeceğim sandım ya. Yine buraya getirdi. Parktan bir türlü çıkamadık. Hala parkta oynuyoruz. Siz de parkı seviyor musunuz ya? Bak bak bak, yine buraya çıktı. Yine kayboldu burada. Çok hızlı geçti. Neredesin? Of, buradan çıktı yine ya. Ay ne kadar hızlı koşuyorsun sen öyle. Saçlarına bak nasıl uçuşuyor. Oo, çocuklar parkı çok seviyor. Dikkat et. Ay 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 ay, yine aynı. Bakın kayboldu ve geldi. Hep kaybediyorum, hızına yetişemiyorum çocuklar. Bak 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 bak. Bravo ya. Bak bak ya, yine gittin yine ya. Neredesin neredesin neredesin? Bu sefer hangisinden çıkacak acaba? Eyvah, sarıda mı? Sarıda da yok. Mavide de yok. Beni kandırıyormuş burada işte. Hop, yine beni kandırdın, gördüm seni. Nerede? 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 Burada. Hep hızlı hızlı gidip beni kandırıyorsun. Bak oradan çıkıyor yine. Kayboldu. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Buldum işte. Ay ben yoruldum. Sen yorulmadın mı ya? Bak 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 ne kadar hızlı. Çok hızlısın. Yine kayboluyorsun. Ay ay ay, bakın gitti gitti gitti, yine gitti ya. Ay arkadaşlar, Selim çok hızlı, yetişemiyorum ona. Yine yetişemedim ya. Bakın ne kadar uzağa gidiyor, koşuyor bir de orada. Nasıl ben onu kovalayacağım? Seni yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Buradan yakalayacağım.
Ya bak bak bak, ben koşuyorum, o da koşuyor. Yetişemiyoruz hiç. Hadi gel bakalım, bu kadar yeter ya. Arkadaşlar yine gitmek istiyor, hiç durmuyor. Parktan gitmiyor artık ya, çok hızlı. Neyse arkadaşlar, biz artık videomuzu kapatalım. Bu kadar yeter.